Herkese merhaba. Enteresan bir video ile birlikteyiz. Çünkü bu videoda Intel'in 14. nesildeki en hızlı işlemcisi olan 14900KS'ye Intel'in yayınladığı Micro Code güncellemesini yapacağız. Ve bu Micro Code güncellemesi sonrasında işlemcinin performans değişimlerine bakacağız. Acaba Intel'in bu işlemciler bozulmasın diye yayınladığı yeni Micro Code güncellemesi sonrasında büyük bir performans kaybı yaşıyor muyuz? Eğer bu konuya biraz yabancıysanız bir özet geçeyim sizlere. Intel'in 13. ve 14. nesil orta üst seviye işlemcilerinde bir problem ortaya çıktı ve bu problem işlemcilerin çeşitli uygulamaları çalıştıramaz hale gelmesi, yavaş yavaş bozulmasıydı. Intel yaptığı araştırmalarda gördü ki bazı anakart üreticileri bu işlemcilere Intel'in belirlediği değerlerin çok üzerinde voltaj değerleri atadığı için işlemciler zaman içerisinde yüksek performans gösteriyorlardı ama bozulmaya başlıyorlardı ve ne yazık ki üst seviye uygulamalarda Unreal Engine 5 gibi mesela işlemci ve donanım kaynaklarının sonuna kadar kullanan uygulamalarda artık sistem stabil kalamıyor. Mavi ekran veya çökmeler yaşayabiliyordunuz. Bugün artık en son sürüm Micro Code güncellemeleriyle beraber Intel diyor ki evinizdeki 13. nesil ve 14. nesil işlemciler bozulmayacak. Peki Micro Code güncellemesiyle beraber Intel ne yapıyor? Aslına bakarsanız çeşitli profiller getiriyor. Intel Base profil, Intel Performance profil gibi işlemcinize bağlı olarak ve işlemcinin çıkabildiği güç limitlerini sınırlıyor. Şimdi güç limitleri sınırlanınca şunu diyeceksiniz. İşlemci daha az güç çekiyor tamam ama acaba gerçekten de performansını düşürüyor mu bu güncelleme? Çünkü daha yüksek güç çekerken doğal olarak daha yüksek hızlara çıkması da olağan. Ben de testleri birkaç profilde yaptım. İlk olarak Micro Code güncellemesi yapılmamış standart bir BIOS'ta direkt olarak anakart üreticisinin performans modunu alıp 6600 MHz DDR5 belleklerle testleri tamamladım. Sonuç tablolarında görebileceğiniz bir tane sonuç bu. Yani aslında Micro Code güncellemesi yapılmamış ve performans değeri işlemcinin 404 watt güç değerlerine kadar çıkabildiği bir değer ve bizim sistemimizde 115 derecelere kadar işlemci çıkıyor ve bu derecelerde çalışmaya devam ediyor. Şimdi zaten yani mantıklı düşünecek olursanız 10 nanometre bir işlemcinin 404 wattlara çıkması, 115 derecelerde kalması pek akıl kârı bir iş değil. Ama bu işlemciler çıktığında ve dünyanın en iyi oyun işlemcileri olarak tanımlandığında yapılan testlerde hep bu değerler seçildi. Yani anakart üreticilerinin performans değerleri seçildi aslında. 250 Watt TDP'ye Micro Code güncellemesi çıkmadan önce de işlemcinizi limitleyebiliyordunuz ve bu değerleri limitlediğinizde doğal olarak 404 Watt'takine göre bir nebze düşük sonuçlar elde edebiliyordunuz. Zaten eğer anakartınızda direkt bu Micro Code güncellemesi yayınlanmadan önceki base profile getirdiğinizde işlemciniz 59 saniye kadar 250 Watt'ta çalışıyor. Daha sonrasında 125 Watt'ta çalışmayı sürdürüyor. Yani Intel aslında çok uzun süreli yük durumları için işlemci 125 Watt'ta çalışacak şekilde programlamış ve performans moduyla Micro Code güncellemesi yapılmamış baseline moduna baktığınızda Arada gerçekten de ciddi performans farkları oluştuğunu görüyorsunuz. Şimdi mikrokod güncellemesini yaptıktan sonra peki performans modunda ne oluyor? Yine anakart üreticisinin performans modunu alırsanız ne yazık ki bu işlemci yine 404 wattlara çıkıp tehlikeli sınırlarda gezmeye başlıyor. Yani Intel'in işlemcinin çalışmasını garanti etmediği hızlara ve voltaj değerlerine çıkıyorsunuz. Performans değerleriniz çok değişmiyor ama yine de mikrokod güncellemesi yapılmadan önceki performans moduna göre belli bir oranda kayıp yaşıyorsunuz. Peki bu kaybı niye yaşıyorsunuz? Aslına bakarsanız mikrokod güncellemesiyle beraber işlemcinin aynı güç değerlerinde çıkabildiği tepe frekans değerlerine de bazı tırpanlamalar görüyoruz biz. Yani yapılan testlerde işlemci artık aynı gücü tüketse bile eskiden Intel'in o bıraktığı, serbest bıraktığı profillerdeki yüksek hız değerlerine çıkamıyor ve siz mikrokod güncellemesini yaptığınızda az da olsa performans modunda, yani işlemci 404 watt çeksin, yanacaksa yansın dediğiniz modda dahi artık işlemciniz eskisi gibi bonkör performans sonuçlarıyla karşınıza çıkmıyor. Performans değeri ciddiye alınacak değerler mi? Aslında değil. Çünkü Cinebench'te multicore benchmark'ta bir performans değer farkı görürken 7-Zip'a ya da CS gibi oyunlara geldiğinizde Counter Strike 2 gibi buralarda performans değerleri çok da kale alınacak seviyelerde değiller. Fakat standart moda geçtiğinizde, yani Intel'in vaat ettiği performans moduna geçip işlemciyi bütün power state'lerde 250 Watt'a limitlediğinizde, ki Intel 253 Watt'a limitlemenizi öneriyor bu taraflarda. Yani hiçbir şekilde 253 Watt'tan aşağıya da limitleme kendini, üstüne de çıkma dediğinizde performans değerlerine bakacak olursanız ki güvenli sınırlarda kalıyorsunuz. Aslında işlemci evet yine performans kaybediyor ama çok da büyük performans kayıpları yaşatmadan artık sağlıklı bir şekilde çalışabileceği, yüksek performans verebileceği değerlerde kalmayı sürdürüyor. Yani zaten 4K oyunculukta oynuyorsanız da oyunlarda herhangi bir performans farkı görmeden işlemcinizi kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Nerelerde performans farkı görebiliyorsunuz? İşte render uygulamalarında, işlemci odaklı, işlemcinin tüm çekirdeklerinden %100 faydalanan uygulamalarda 250 Watt'a sınırladığınızda ister istemez belli performans farkları oluşuyor. Ciddiye alınacak farklar mı? Yani tabii ki performans niye düşsün ki? Buradaki %5 bile, %3 bile bence kullanıcı tarafından ciddiye alınacak farklar ama çok da önemli farklar değil bir yandan da baktığınızda teknik açıdan. Şimdi mikrokod güncellemelerinde performans düşüşlerinin çok büyük olmadığını neye göre söyleyebiliyoruz?
Bakın bu işlemciler çıktığında hiç 250 Watt'ın üstüne çıkmayın, anakartınızın OC profilini seçmeyin diye bir şey aslında çok da dillendirilmedi bildiğiniz gibi. İşlemcilerle ilgili ne diyorduk? Biz 400 Watt'lara kadar güç çekebiliyor falan diyorduk. Herkes bunu konuşuyordu. Ama bu güç değerlerinde de o kadar iyi performans veriyorlardı ki dönemi için insanlar kabul etmişlerdi. Ben kullanırım abi, yeter ki bana performans versin diyebiliyorlardı. 400'den 250'ye sınırladığınızda işlemci güvenli kalıyor ama tabii doğal olarak o ilk çıktığında, ilk lansmandaki incelemelerdeki yani Intel 14900KS'yi göremiyorsunuz ya da 14900K'yı göremiyorsunuz. Burada sadece şunu söyleyebilirim. Mikrokod güncellemesi sonrasında Intel'de şöyle bir skala oluştu. KS bildiğiniz gibi en ekstrem performans veren işlemcileriydi. Aslında KS, K arasında farklar gitti çünkü hepsini 253 Watt'a sınırlıyor artık marka. Yani 14900'ünüz varsa şu anda 14900K sayısı olanla benzer bir profilde, neredeyse benzer hızlarda artık hayatınızı sürdürebiliyorsunuz. Hele 13900K'nız varsa, ben zaten 14900 incelemesinde de söylemiştim. Hiç 14900'e geçmenize gerek yok. Hepsini 250 Watt'a sınırlayıp oradan yolunuza devam edebiliyorsunuz. Mikrokod güncellemesi base hızlarda, yani Intel'in önerdiği hızlarda çok büyük değişimlere neden olmazken 400 Watt'ların bozduğunun ortaya çıkması bu işlemciyi tabii ki o ilk çıkıştaki, ilk lansmandaki etkiyi biraz tırpanladı. Şu anki haliyle işlemci hala çok iyi. Sadece artık Intel'in elde kalan işlemciler için biraz fiyat düzenlemesi yapmasında fayda var. Çünkü şu anki fiyatıyla ve sınırlandırılmış mikrokod güncellemesi sonrasında 253 Watt'a sınırlandırdığımız performansıyla bu işlemciler çok da fiyat performans oranları iyi seviyelerde değiller. Ne yapmanız gerekiyor? Biraz fiyat indirimiyle beraber şu anda 14. 13. nesilde üst seviye işlemcileri de rahatlıkla oyuncu makinelerine koyup kullanıcılara sunabilir hale getirebilecek üreticiler. Tabii işlemciyi yüksek koyar, ekran karttan kırpar, toplu sistemlerde yine bir şeyler yapabilirler ama şunu bilmenizde fayda var. Mikrokod güncellemesi sonrasında düşünüldüğü gibi işlemci birdenbire bir alt sınıfa gitmiyor. Sadece en üst sınıftaki o rolünü, ilk lansmandaki değerlerini artık yakalayamıyor. Biraz da altında seyrediyor. Bu videoda mikrokod güncellemesi niçin geldi? Tam olarak ne yapıyor? Ne gibi sınırlar getiriyor? Sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Yani base profilde sadece 59 saniye 253 wattlarda kalabiliyor işlemci. Ondan sonrasında 125 watt'a düşüyor. Performans modu aldığınızda 253 watt'la standart kalmaya başlıyor. Bayağı bir elden geçirmiş Intel. Voltaj değerleri, güç değerleriyle bayağı bir oynamış ve ortaya şu anki performans değerleri çıkmış. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. İnce Hesap ekibine de bana bu sistemi, işlemciyi sağlayıp test etme şansı sunduğu için de teşekkür ediyorum. Aşağıda sistem linklerini bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.